Monster kill. Double kill. Triple kill. Maniac.
I'm Lamine Yamal. Vamos! Playing football.
Bazen gizli bir şey yaptığınızda yakalanmamak için elinizden gelen her şeyi yaparsınız. Her şey de zorlaşır o an. Ne yapacağınızı bilemezsiniz. Anlatacağım şey de bu aslında. Nedir peki? Sinemaya gitmeyi hepimiz çok sevmişizdir. Yani film izlemek, onun üzerine konuşmak benim çok sevdiğim şeyler. Özellikle de sinemaya arkadaşlarımla veya sevdiğim insanlarla gidiyorsam daha da mutlu oluyorum. Bir gün yine arkadaşlarımla sinemaya gitmek için anlaştık. Hafta sonu gidecektik ve rahat rahat takılacaktık. Cuma günü okulu bir şekilde bitirdik, evlere dağıldık. Ardından birazcık evde oyun oynadım vesaire derken e, gün geldi buluştuk. Film öncesinde de bir şeyler yemek istedik. Karnımız acıkmıştı. E, yemeğimizi yiyip sinema salonuna doğru gittik. Canımız abur cubur çekti orada da ama biliyorsunuz ki sinema salonlarında her şey inanılmaz pahalı. İnsan su bile almak istemiyor o derece yani. Biz de oradan almak istemedik. Hem paramız yoktu hem de paraya kıyamazdık yani. Hemen A V M'nin yan sokağında da bir tane market vardı. Dedim ya oradan alalım daha iyi olur. Paramız da daha az gider. Neyse biz gittik aldık bir sürü abur cubur cips falan. Benim de o zaman şişme bir montum vardı. Ben onun içine yerleştirdim hepsini. Tabii onları koyduktan sonra da mont bayağı bir şişti. Yani montumun içi tıka basa dolmuştu. Böyle cips paketleri, çikolatalar, gazozlar falan. Ya yürürken de hışır hışır sesler çıkıyor böyle üstümden. Yani resmen yürüyen market gibi oldum. Tek sıkıntı sinemaya girerken görevlinin beni fark edip etmeyeceği korkusuydu yani. O konuyu da nasıl halledeceğiz bilmiyorduk. Neyse kapıdan içeri doğru girdik. Yaklaştıkça benim de böyle kalbim hızlı hızlı atmaya başladı. Montun içindeki abur cuburlar neredeyse bağıra bağıra biz buradayız diyordu. Hışır hışır ses çıkıyor sürekli. Görevli de bizi kapıda süzüyordu böyle baştan aşağı. Ben de yavaş yavaş adımlarla ilerliyordum çünkü çıkan ses bizi hemen ele verecekti. Tam görevlinin yanından geçerken içimdeki cips paketi öyle bir hışırtı yaptı ki duymayan kalmadı resmen. Görevli kafasını çevirdi. Göz göze geldik. O an o kadar terledim ki o montun içinde. Yanıma geldi görevli. Montunda bir şeyler var galiba dedi. Ben de böyle hem gülüyorum bir yandan da gerginim, ne yapacağımı bilemedim. Görevli de bir yandan gülümsüyor tabii. Arkadaşlar bir yandan kahkaha atıyor falan. Neyse ki görmezden geldi sağ olsun. Biz içeri girdik. Sonra film izlerken güzel bir şekilde o cipsleri hapur hapur yedik. O zamanlar böyle dertlerimiz vardı işte. Gerçi hala var. Bilmiyorum, öyle işte. Peki sizin hiç başınıza daha önceden böyle bir şey geldi mi? Ya da siz de böyle montunuzun içine bir şeyler saklayarak girmeye çalıştınız mı sinemaya? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Yaz tatillerini her zaman çok sevmişimdir. Gerçi sevmeyen var mıdır bilmiyorum. Yani bütün senenin yorgunluğunu yaz tatillerinde atmak, dinlenmek ve geç saatlere kadar oyun oynamak gerçekten çok büyük bir zevk veriyor bana. İnsan işte o zaman yaşadığını anlıyor valla. Bir gün yine okul bitmişti, tatile girdik ve mutlu bir şekilde eve geldim. Her şey harikaydı. Babamlar da o sırada acaba yazlık mı kiralasak diye konuşuyorlardı. Biz de kardeşimle sürekli baskı yapıyorduk. Lütfen tatile gidelim, lütfen tatile gidelim, yazlık kiralayalım falan diye. En sonunda onlar da ikna olmuş gibiydi. Biz tabii bunu duyunca çok sevindik. Sonunda güzel bir zaman geçirebilecektik. Hele ki şu okul günlerinden sonra rahat bir nefes alacaktık. Neyse babam yazlığı kiraladı, hazırlıklarımızı yaptık, valizlerimizi hazırladık, ardından yola çıktık. Çok heyecanlıydım çünkü ilk defa bir ev kiralamıştık ve güzel vakit geçirecektik. Yolculuğumuz bitti, yazlığa gittik, hemen eve yerleştik. Eşyalarımızı koyduk, biraz da dinlendik. Sonra benim canım dondurma çekti. Hava da o kadar sıcaktı ki nefes alamıyordum vallahi. Her yer yanıyordu. Evin hemen yan sokağında da bir market vardı. Bütün ihtiyaçlarımızı oradan giderebilirdik. Ben de dondurma almak için o markete gittim. Hemen dondurmayı aldım ve çıktım. O sırada da tam yürürken karşımdan bir köpek geliyordu. Ben de köpekleri severim yani. Çok da sevimli bir köpekti. O yürürken bana doğru böyle geldi. O sırada da dondurma elimde yürüyorum yani. Köpek geldi yanımda durdu, ben de durdum. Bu arada bir dönem eve hep köpek almak istemiştim ama annem bir türlü ikna olmamıştı. Nasıl bakacağız, bir ton bakımı var falan deyip engelledi bu durumu. Neyse ben sevmek için eğildim. Tam başını okşayacaktım. Bir anda dondurmamı aldı ve kaçmaya başladı. Şok oldum. Ne yapacağımı şaşırdım. Sonra ben de niye yaptım bilmiyorum ama arkasından koşmaya başladım. Köpek de bir türlü durmuyor, yavaşlamıyor da. Ben de pes etmiyorum tabii. Elimde hala havada koşuyorum sanki hani elimde dondurma varmış gibi. Öyle bir şokun etkisini düşünün. Neyse tam koşarken bir tane taşa ayağım takıldı. Sonra da düştüm. Öyle bir düştüm ki acısını hala hatırlıyorum o derece. Bağırdım çağırdım, bir tane amca geldi, ayağı falan kaldırmaya çalıştı. Kolumun üzerine düşmüştüm. O şekilde de eve gitmeye çalışmıştım. Eve gittim ama yani kolumu da hissetmiyorum. Annemler kapıyı açtı böyle. Ben ağlıyorum o sırada, ne oldu oğlum dedi. Ben durumu anlattım. Tamam tamam bir şey olmaz diyerekten aldılar evin içerisine. Hani sen dondurma alacaktın, ne yaptın ne ettin, durumu anlattım. Babam bir kahkaha patlattı. Bir dalga geçmeye başladı benimle. <laughs> Ben de daha çok ağladım. Öyle işte. Peki sizin başınıza buna benzer bir şey geldi mi? Yorumlara yazmayı unutmayın dostum. Abi şu suyu versene. Of al. Oğlum nasıl içiyorsun o suyu lan? Ya ses çıkarmasana. Allah Allah.
Aslına bakarsan o arabayla oraya gidemezsin.
Of çok sıkıldım ya.
Arabanın ön takımlarını komple yere indirirsin vallahi.
Gidelim artık.
Yoksa onlarda akıl mı var?
Hala konuşuyorlar ya.
Gidiyorlar o arabayla oraya, ondan sonra da sanayiden çıkamıyorlar.
Neyse babama sessizce söyleyeyim de bari eve gidelim.
Böyle hakkı fren ya.
Baba, baba.
Ha söyle.
Kulağına bir şey söyleyeceğim. Eve gidelim, çok sıkıldım.
Ya tamam kalkacağız, bir dur. Allah Allah.
Bu abur cuburlar nerede ya? Heh, buldum. Ya buldum bulmasına da reyonun önünde biri var ya. Of. En iyisi onun gitmesini bekleyeyim bari. O gidince bakarım. Şimdi yanına gidip duramam. Utanırım. O gidene kadar ben de başka bir şeye bakayım bari.
Ya oğlum yarım saat oldu, seçsen artık.
Karar veremiyorum.
Oğlum sen beni deli mi edeceksin? Seçsene birini.
Hangisini alsam ya?
Bak vallahi seni bırakır giderim ha. Al hadi birini.
Of, çok kararsızım. Of, ne kadar sıcak oldu ya. Yandım resmen. Dur bari şu camı açayım.
Hop girdim ki. Şimdi biraz etrafta dolaşayım da vakit geçsin iyice. Gece görüşürüz. Oh, bugün de iyi doyduk ya. Baksana karnım şişti resmen. <laughs>
Oh, kavurma da ne tatlı olmuş ha. İyi doyduk iyi.
Afiyet olsun baba. Abi ne yapıyorsun? Oyun oynuyorum, ne oldu? Çok sıkıldım ya. Git televizyon falan izle, ne yapayım? Allah Allah. Ya biraz kalk da ben oynayayım ya. Sen çok oturdun. Ya git başımdan. Sadece senin bilgisayarın mı o ya? Kalksana. Benim lan, kalkmıyorum. <laughs> Ya anne ya.
Dur dur ağlama.
Anne.
Kapakların altındaki kodu daha daha'ya gir, bakiyeni geri al. Coca-Cola'yla sofrana lezzet kat.
Ne yapıyorsun lan? Şekeri suya batırıyorum. Neden? Çünkü böyle tadı çok daha güzel oluyor. Nasıl yani? Bak şimdi. Hmm. Hmm, hmm. Allah Allah. Dur deneyeyim. Oha!
Oğlum bak o tablet eskidi diye artık gittim sana en yeni çıkan tablet aldım. Hadi bakalım güle güle kullan.
Oha! İnanamıyorum. Baba çok sağ ol ya. Hı? Ya rüya mıydı? <laughs>
Heh, geldin mi? Ver bakayım karneni bir. Ne oldu? Karnen kötü değil mi?
Of, bugün de hiç yataktan çıkasım yok ya. on saat uyumuşum, hala uykum var. Çok yorgun hissediyorum, çok.
He tamam tamam. Yok yok sen zahmet etme, ben şimdi Fikri'yi gönderirim. He yok yok ben şimdi Fikri'yi göndereceğim. Tamam tamam hadi kapat. Oğlum amcanlara git, köyden domatesle biber göndermişler. Onları al gel hadi kalk.
Baba, karpuz alalım mı? Bak hem de çok ucuzmuş. on beş lira. İki tane alalım bence.
Oğlum o karpuzun tanesi on beş lira değil. Kilosu on beş lira.
Ha? Nasıl yani?
Yani diyelim ki aldığımız karpuz on kilo çıktı. on beş çarpı on eşittir yüz elli lira. Bir de sen iki tane almak istiyorsun. Eder sana üç yüz lira.
Yuh!
Kendime portakal keseceğim, istiyor musun?
Olur ama ben kesmek istiyorum.
Ya elini falan kesersin, başımıza iş çıkarma şimdi.
Ya bir şey olmaz. Versen. Hı? Ya ne yapıyorsun?
Ne var ya?
Üstümden geçtin. Boyum uzamayacak, kısa kalacak senin yüzünden. Bir daha geç.
Ne diyorsun oğlum?
Ya bir daha geç üstümden.
Ya ne geçeceğim ya?
Ya bir daha geç ya. <laughs> Anne. Anne.
Hmm.
Ya şuna bak ya. Yine her yerimi sinek sokmuş. Hı? Oha, kolumu ne ara soktu ya? Sabah yoktu bu. Of. Neyse. Dur bari şunu yapayım.
Ya bu kapıda ne uğraştırdı ya? Çok da ses çıkarmayayım bari. Gerçi gecenin dördü. Kimse uyanık değildir. Rahat rahat çalar giderim her şeyi. Hı? Oğlum bu nasıl bir uyku düzeni lan böyle?
Of. Çok canım sıkıldı ya. Ne zaman bitecek bu alışveriş? Beklemekten sıkıldım ya. Aa.
Hmm, acaba sepet alsam mı ya? Gerek yok herhalde. Elimde taşırım ya, bir şey olmaz. Bir de sepetle uğraşamam şimdi. İnşallah düşürmem, inşallah düşürmem. Of, keşke alsaydım sepeti ya.
Yiyin yavrum güzelce. Anneanne, bu karpuzun tadı bir garip ya.
Evet anneanne ya. Bu karpuzun tadı niye böyle?
Ha, yavrum ben karpuzu kestiğim bıçakla öncesinde soğan doğramıştım. Onun tadı gelmiştir.
Heh, üstüne tam oldu. Hadi güle güle kullan.
Teşekkürler baba. Bu bana küçük geliyor artık. Al sen giy.
Of tamam. Zaten hep eskilerini giyiyorum.
Ya park park diye ağladın, bizi bu sıcakta çıkardın dışarı. Oyuncaklar şimdi ateş gibidir. Gel eve gidelim, akşam geri geliriz.
Of, sana ne ya? Ben oynamak istiyorum. Ya of ya. Acaba iğne mi yaparlar, ilaç mı verirler? İnşallah iğne vermezler ya. Hmm.
Oğlum kimliğini aldın değil mi?
Hı? Ee, unuttum.
Allah senin belanı.
Ne yapıyorsun lan?
Vınını. Araba sürüyorum. Vınını. Hınını.